Çıkar beni buradan! Sana diyorum! Çıkar beni buradan! Bak bu yaptığın suç! Çıkar bu yanına kalmaz! Çıkar beni buradan! Madem doğum günümü sıkılma dedim. Sevdiğin şeyler. Sen kimsin ki benim nereden bileceksin ne sevdiğimi? Çözülmesi zor biri olduğunu mu düşünüyorsun? Ha? Abisiyle yaşayan... Mesai sayesi bizse hastaneden ayrılmayan, sokaktaki kedi köpeğe bile yeteceğini düşünen, hayat kurtardığı için böbürlenen ve herkesin hayatını kurtarabileceğini sanan. Defalarca aynı filmi seyredip aynı yerlerde salya sümü kaldıyan. ...sırtapoz bir adamla sevgilicilik oynayan bir kız çocuğu. Var mı eksiğin? İşte. Üstad. Sus. Bu hayatta gördüğüm en kibirli insansın sen. Ukala! Birkaç saat tanıştık için fazla büyük cümleler bunlar. Defol git buradan. Defol! İşte. İşte bunlar yapıyor yargı. Defol git buradan. Pis katil. Allah belanı versin. Gözünüzü Allah dört isperin. açın. Bir saate gelirim. Bak bak. Dövmeci kıza gidiyor bak. E gırgırlandı ya şimdi. Çatacak yer arıyor. <laughs> ne diyorsun lan? Ah dilsiz ah. Sen anlamazsın ama ben anlarım. Bak ben de bu Ferhat abimi tanıyorsam... ...bu doktor anama geçmiş olsun. <laughs> Ay Ferhat abim vay. hala anlatmayacak mısın bunu neden yapıyoruz cevabını öğrenemeyeceğin sorular sorma bana kendin hakkında hiçbir şey anlatmıyorsun bana sadece adını biliyorum bile çok gönlüm sıkılır gün arınca boynum bükülür nalarım uzaklara gönlüm sıkılır başım mı tuttu Yaramıyor burası. Hep bir sıkıntı çıkıyor bünyede. Havası çarpıyor. Üstüne bir tüy de ben dikeceğim ama. Uzun cümleler kurmaya başladığına göre belli. Var bir ders. Dökül. Haber geldi. Senin birader Yiğit... ...İstanbul'a atanmış. Bakırköy Adliyesi'ne. Senin istihbarat çökmüş. Bu bir hafta öncenin gündemi. Vallahi Ferhat. Ben de bir haftadır nasıl söyleyeceğim bunu arıyordum. Savcı Bey dibimizde. Nasıl olacak? Her şey olacağına varır. Yiğit kendi işini yapacak, biz kendi işimizi. <laughs> Çiçeğine iyi bak. Almış bak Kitaplarda aradığına göre Seninki beyaz adlı değil ha. Nereden buldun bunu Üzerini değiştirirsin diye düşündüm Nereden buldun bunları bunlar Benim eşyalarım Başkasınınkini mi isterdin Sen benim evime mi girdin Eşyalarıma mı dokundun Nasıl girdin benim evime Zor olmadı Polis abin evde yoktu ...ve solunmuş çiçeğin. Sen benim evime nasıl girersin? Pis kanlı ellerinle benim eşyalarıma nasıl dokunursun? İşimiz var. Hadi. Çık dışarı. Giyineceğim. Çıksana dışarı. Su koy. Ah belanı versin senin. Ya nasıl gidersin benim evime? Nasıl dokunursun eşyalarıma? Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>